Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Age of History 2'de rastgele medeniyet ve rastgele senaryo serimizin yeni bir serisine hoş geldiniz. Bu serinin bu ilk bölümü olacak. Zaten bu serideki videolar genelde iki bölüm falan oluyor. Bu yeni sezon, aynen öyle. Bu ilk bölüm olacak ve hangi medeniyet olduğunu beraber göreceğiz. Öncelikle o zaman senaryomuzu seçeceğiz. Rastgele senaryo diyoruz buradan. Bakalım ne gelecek. Hadi bakalım, bekliyoruz. İkinci Dünya Savaşı geldi. Bakıyoruz dünyaya. Güzel bir senaryo. Severim. Ve buradan şimdi böyle çekeriz. Şu şekilde aynen. Rastgele medeniyeti seçtik. Seçenekler. Ayarlarımız zorluk efsanevi. Savaş sesi klasik. Oyun hızı %100. Ve eyalet saldırganlığı da %100. Ah, bakalım ne gelecek. Hadi. Meksika. Meksika olmaz. Meksika ile daha önceki sefer oynadık. Önceki seferde de Meksika ile oynadık. İptal ediyoruz hemen bunu. Şu şekilde teslim ol diyelim. Tamam, hemen yeni bir tane seçeceğiz. Ana menüye çık. Hadi bakalım. Çıkıyoruz ana menüye. Hemen yeniden seçeceğiz. Çünkü daha öncekinde Meksika ile oynadık. Oyun yükle değil. Şuradan yeni oyun, aynen öyle. Yeniden rastgele senaryomuzu seçiyoruz. Bakalım ne gelecek. 5. Sene 5. Eğer çok yani zor bir mod. Beklemiyordum bunu. Buralarda bir ülke gezisi sorun yok da gidip Amerika'dan falan bir kabile verirse işimiz sıkıntı yani. Şöyle rastgele medeniyet diyoruz. Seçenekler efsanevi, klasik. Bu da şöyle eyalet saldırganlığında %100 yapalım. %98 oldu, sorun yok. Ne yaptık biz? Hop. Hayda. Tamam, yanlışlıkla bir şey yaptık. Heh, tamam sorun yokmuş. Güzel. O zaman başlattık. Tahmin ettiğim gibi gitti bize Amerika'da saçma sapan bir kabile verdi. Ya burada bu kadar bir sürü dev gibi ülkeler var. Roma İmparatorluğu var, şey var. Bizim ekonomimiz 500, adamların ekonomisi 97.000. Yani. Hiç olacak şeyim burada. Büyük Hun İmparatorluğu var falan. Bize verdiği devlete bak. Neyse. Dünyada 202. sıradayız. Nasıl?
Neredeyiz onu bile kaybettim yani. <laughs> Düşün. Abi biz buradayız. İşimiz var. O zaman komşumuz kim bizim? 1500 ekonomisi var. Bizim 500. Komşumuz bizden 3 kat daha güçlü. Teknoloji puanlarını verelim. Ordu bakımına vereceğim hepsini. Aynen öyle. Verdim. Hemen şöyle yapıyoruz. Bu orduyu da siliyorum. Güzel bir gelirimiz olsun. Şu şekilde vergileri açalım. Yatırımları kısalım. Gelirimiz iyice artsın. Tamam. Şu an tur başına 31 dukatlık bir gelirimiz var. Bu modda bence en fazla yapabileceğimiz şey bizi tur atlamak. Tamamdır. Hop. Bayağı da para istiyor buralar. Bizim yanımızdaki devlet ne oldu? Göç etti. Ha. Bu değil bizim yanımızdaki. Buydu. Evet. Biz de göç edebiliyor muyuz? Evet. Göç edince bir şey değişiyor mu peki? Şu şekilde. Güzel. Bilmiyorum ne değişti ama. Şimdi yaklaşık bir 2000'lik bir para biriktireceğim. Ardından yanımızdaki devlete saldıracağım. Az kaldı. Son 500 para. Bizim yanımızdaki devlet hep yönünü falan değiştiriyor, bir şeyler yapıyor. Göç etmenizin böyle bir yararı var mı? Sanırım yok. Olsun. Buraya edelim. Güzel. Şimdi bir puanımızı da yeniden ordu bakımına verdik. Bakalım kaç ordu basabiliyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Bastık orduyu. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Alabildiğim kadar kredi alacağım. Kaç alabiliyorum? Şu şekilde. Daha da alamıyormuşuz. Hop, biraz daha basayım. Tam eksiye düştük. Savaşı ilan ediyoruz. Ve hemen saldırıyorum. Aldık, çok iyi. Eğer bunu alamasaydık zaten oyun bizim için bitmişti. Yani hemen orduyu dağıtıyorum.
Güzel. İlk fethimizi yaptık. Paramız artıya çıksın. Ardından asimilasyonları başlatacağım. Birazcık biriksin para, başlatalım. Şimdi ne kadar başlatıyoruz? 7 tur. Yavaş yavaş başlatacağım hepsini. Şu şekilde. Hadi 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 hadi. Asimilasyon olması önemli. Yoksa bizim bu topraktan bir gelirimiz olmaz yani. Yavaş yavaş asimile ediyoruz. Tamam, bir teknoloji puanımız var. Bunu araştırmaya vereceğim. Şu şekilde birkaç tur daha atlayacağım. Hop, başlattım. Yavaş yavaş hepsini de başlatacağım bu arada. Tamamdır. Şimdi bizim etrafımızda güçlü devlet kim var? Kimse yok aslında güçlü diyeceğimiz. Yanımızdaki devletler full kabile devleti. Şu şekilde. Tamam, son bir kez başlattık burada, daha olur bu zaten. Her tur başına 35'lik 36'lık bir gelirimiz var şu an. Gayet iyi. Dünyada durumlar ne şu an? Pek bir değişiklik sanırım yok, bilmiyorum da. Bakıyoruz, neredeyiz biz? Şuradayız. Yerimizi bile bulmak çok zor şu an haritada yani. O kadar küçük bir devletiz. Anlaşılan her bölüm 2, her seri 2 bölüm sürecek falan demiştim de. Bu seri sürer biraz. 3-4 bölüm sürer bu serimiz. Bununla formlayabileceğim bir şey var mı? He. Medenileştirmek. Peki. Ne istiyorsun? 0.35 teknoloji puanı peki.
O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şu şekilde göç diyelim. Buraya göç ettirelim. Bu da buraya göç etsin. Güzel güzel. Hop hop. Sen asimilasyon kaç? Yüzde. Şunu da şöyle başlatalım. Güzel. Şimdi bu devletin ekonomisi kaç? 1100. Buna da yaklaşık bir 300-500'lük bir ordu bassak yeter. Bunun için de yine bize 2000-3000'lik bir para lazım. Hızlı hızlı tur atlayacağız yine. Herkes göç ediyor bir yerlere. Hızlı hızlı hızlı. Hatta şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şimdi bakalım. Bizim yerimiz iyiymiş şu an, onu düşünüyorum. Fena değil. Burada bir devlet var. Bu devlet değil. Çorak araziymiş. Tamam. Tamamdır. Şöyle tur atlamayı durdurabiliriz bence. Yanlışlıkla devam ettirdim. Bu ne diyor? Monarşi oldu diyor. Tamam. Bir yer olacağız bunda. Şu şekilde bu buraya göç etsin. Bu da buraya göç etsin. Tamam. Son bir paramız 3000 olsun, saldıracağım adamlara. Adamlar da bizden uzaklaşıyor biz onlara yakınlaştıkça. Belki de buna saldırırız. Yok yok. Benim hedefim o. Erle devleti. Benim hedefim. Tamam, paramız 3000 oldu. Şuraya göç etsin bu. Bu da buraya göç etsin.
Güzel. Ama şimdi yine kaçtı bu. O zaman biraz daha tur atlayacağız. Adam bir kaçmasa. Daha hiç yatırım yapmadık bu arada devlete. Bu sonra bir yatırım yapacağım. Şu şekilde. Tamam. Bu da buraya gelsin. Güzel. Şimdi yapacağım şey şu. Yaklaşık 750'lik bir orduyu basıyoruz. Ardındansa savaş ilan ediyoruz. Ve aldık. Çok güzel. Şu şekilde yapabiliyor muyuz? Evet. Ha, binlik bir direnişle karşılaştık. Tamam. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Birkaç tur atlayacağız. Yine paramızı biriktireceğiz. Şu şekilde. Bir yandan da ne yapsak? Birazcık puan verelim. Keşke ekonomiye verseydi puan nüfus yerine. Bu video 20 dakika falan olur. Biraz sıkıcı olmuş olabilir ama yani gelen devlet sıkıntılı. Hatta ben video dışında da bu devlette oynayıp birazcık yatırım yaparım. Toprak olarak genişlemem ama topraklarımıza yatırımımı yaparım. Para biriktiririm, öyle girerim sonraki videoya da. Ve belki de bu seride 2 bölümde bitiririz yani. Biraz genişledikten sonra zaten bitireceğiz. Aşırı büyük hedeflerimiz yok. Tamam. Biz asimilasyonları başlatmayı unuttuk konuşurken. Şu şekilde başlatalım. Başlattım. Güzel. Bir yandan da devletimizin ekonomisi artıyor. Hatta şöyle bir bakalım. Gelir diyelim. En fazla gelir nereden geliyor bize? Buradan. Buradan niye eksi mesela bizim? Ha, eksi değil. Yönetim aleti. Evet, peki.
Yönetimden puan gidiyor bize. Anladım. Şöyle yapsak peki. Gelir diyoruz. Yönetim buraya kaç gidiyor? Şu şekilde. 115 gidiyor. Buraya kaç gidiyor? Yine 115 gidiyor. Yapacak bir şey yok o zaman. Buranın asimilasyonu kaç oldu? Niye bu kadar az kaldı bu? Bilmiyorum. En azından bir 40 olsun da aynen. 50 turluk başlatıyorum ben bunu da. Başlattım gitti. Tamamdır. Şimdiki hedefimiz ne? Yine güzel ordular basıp genişleyeceğiz tabii ki. Daha doğrusu vazgeçtim genişlemekte. Yatırım yapacağım. İlk olarak yapacağım yatırım ekonomi yatırımı. Ardından ne yatırımı? Ardından araştırma, ardından nüfus. Çünkü nüfusumuz fena değil şu an. Ama ekonomide sıkıntılarımız var. Şöyle şunu ekonomi büyüsüne verelim. Tamam. Bol bol tur atladık videoda. Atla atla bitmiyor turlar. 2000 paramız olsun, başlayacağım yatırımlara. Hala gelirimiz 55'te bu arada. Video başladığımızda 30'du. Şu an 55 oldu. Yani bir gelişme var. Hiç yoktan iyidir yani. Tamam, şöyle durduralım bunu da. Bir tur daha atlayalım. Ve bu devletin ekonomisi kaç oldu bu arada? Bu şekilde. Bizim kaç? 3200, güzel. İyi bir devletimiz var. Şimdi o zaman başlayalım yatırımlara. İlk ne dedik? Bu şekilde yatırım yapacağız dedik. 7 mi?
Evet. Bu yatırım herhalde sonsuza kadar sürecek. Çünkü 7 para vererek yatırım yani. Bir de 2000 paramız var. 300 tur falan sürecek. O zaman bir yandan da şöyle yapalım. Durduralım. Hem yatırım hem araştırma yapalım. Böyle daha yani. Hepsi birden ortak. Yaklaşık şimdi 15-20 tura bitecek. Video dışında olsam yatırım yaparım da o yatırımı videoda yani çok uzun sürer. Zaten yapacağım video dışı biraz yatırım. Bu arada dünyanın en güçlü 200. devletiydik. Şu anda görüyorsunuz 125-126'lardayız. Bu bizim için iyi bir şey yani. Bakalım bu yatırımlar bittiğinde gelirimiz ne düzeye çıkacak. Onu merak ediyorum ben. Az kaldı, son 10 tur falan. 3-5 tur. Ve 2 tur. Bitti. Güzel. Durduralım şu yatırımları. Araştırmaya verdiğimiz parayı keselim. Yatırımları da keselim. Güzel. Gelirimiz artı 68'e kadar çıkmış. Şu şekilde ekonomi büyümesine biraz daha verdik. Kaç oldu şimdi bizim teknoloji puanımız? Bakıyorum. 0.26 olmuş. Ekonomimiz 3600, tamam. Hop. Ve tamamdır. Şuraya bir yatırım yapınca mesela kaç para gidiyor? O değil bunda. 1 mi? Peki. Ama 10 parayla yapıyoruz yani normal. O zaman videoyu burada bitirelim artık. Video izlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.